Katkıda bulunan her birinizden Rabbim razı olsun.
Karatay Müftülüğü Sultan Selim Tekke Camii'ne hayır marketi dualarla açıldı.
Hayır marketimize, hayır çarşımıza katkıda bulunan bütün kardeşlerimizin kazançlarını bol ve bereketli eyle ya Rabbi.
Açılan bu market diğerlerinden biraz farklı. Öyle ki bu markette para geçmiyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlar buraya gelip ücretsiz şekilde alışveriş yapabiliyor.
Gerçekten Cemal hocamızı ben tebrik ediyorum. Camimizde yıllardır devam eden güzel bir gelenek haline geldi artık. Her Ramazan ayında burada bulunuyoruz ve marketin açılışını büyük bir heyecanla, zevkle gerçekleştiriyoruz hamdolsun.
Hayır marketinde un, yağ, şeker, çay ve kuru bakliyat gibi bir ailenin temel ihtiyaçları gözetilmiş durumda.
Genel zaruri ihtiyaçlar burada hayırsever kardeşlerimiz tarafından veriliyor, bize teslim ediliyor hocamıza.
Hayır marketine gelemeyecek durumda olan ihtiyaç sahiplerine ise Karatay Müftülüğü Sultan Selim Tekke Camii İmam Hatibi Cemal Özkan kendi şahsi aracıyla hazırladığı yardım kolilerine ulaştırıyor.
İmkanı olmayan kardeşlerimize de bizzat biz kendi özel araçlarımızla evlerine kadar gidip arzu ettikleri ihtiyaçlarını giderip teslim edip öyle çıkıp geliyoruz.
İyilik ayı Ramazan diyoruz. İyiliği ne kadar çoğaltabilirsek o kadar iyilerden oluruz inşallah diyorum.